Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Beyyine Suresi 4. ayetinde Rabbimiz buyuruyor. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Kendilerine kitap verilenler ancak onlara apaçık delil geldikten sonra ayrılığa düştüler. Kelimelerin tek tek manalarına bakalım. Vav, harf atıf yani bağlaç, ma olumsuz bir harf, teferraka mazi geçmiş zamanı bildiren bir fiil, feraka fiilin kökü, burada ferraka yuferriku tefrik, tefrikayı biz Türkçemizde de kullanıyoruz. 72 defa farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Ellezine isim mevsul diye geçer Arapçası. Öyle ki yani onlar, olanlar, ayrılığa düşenler manasında. Utu fiilin kökü eteye, eta, utu farklı sikalarla 100 defa Kur'an'da geçer. Utul kitabe, kitap kelimesini daha önceden geçmişti başka ayetlerde. Ketebe fiilin köküdür. Burada isim olarak kitap. Ketebe yektubu, kutup ve kitap. Bu da 100 defa farklı sikalarla Kur'an'da geçer. İlla ancak min harfi cerdir. Dendan manasında kendisinden sonraki harfi, kelimeyi esre, kesra yapar. Ba'd ise sonra, ma mastar harfi olarak geçiyor. Caethum, cae fiili, cae fiili mazi olan geçmiş zamanı bildiren fiil olarak cae, yeci'u, ci'e bundan türeyen fiiller olarak Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da 100 defa geçer. Caethum, ta burada te'nisli yani müenneslik bildiriyor, delile gidiyor. Hum zamir olarak gelmiş, muttasıl bitişik bir zamir olarak gelmiş. Ve beyineye gittiğinden dolayı, beyyine müennes olduğundan dolayı o da o şekilde caethum olarak gelmiş. Bunları bildikten sonra bakalım Müfessirler bu ayeti kerimeyi nasıl izah ediyorlar? Değerli dinleyen kardeşlerim, bu ayeti kerimeyi çok iyi bir şekilde anlamamız lazım. Bununla ilgili zikredeceğim tefsirler Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın tefsirinden tutalım. Bunun haricinde Safvetü Tefasir dediğimiz bütün tefsirlerin özü olan Sabuni'nin ve Kurtubi'nin tefsirinden yararlanarak bu ayeti kerimeyi izah etmeye çalışacağız ve özetlemeye çalışacağız. Gerçekten çok önemli bir ayet. Kendilerine kitap verilenler, o kitap ehli, özellikle o Hristiyanlar ve Yahudiler, onların alimleri kendilerine apaçık mucize geldikten sonra ne yaptılar? Ayrılığa düştüler. Önce bir ayeti kerimeyi hatırlayalım. Lem yekunillezine keferu ilk ayeti kerime min ehlil kitab vel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Onlar o Resul'e iman ettiği halde kimisi küfre saptı, eski hallerinde kalmakta ısrar etti, ayrılık çıkardılar. Şimdi bir ayeti kerimede olmadılar. Yani onlar o eski bulundukları halden ayrılacak değillerdi. Munfekkine, infikak, sökülecek, çözülecek değillerdi. Oradaki kullanılan kelime munfekkin kelimesi. Ama burada dördüncü ayette kullanılan fiile bakıyoruz. Tefrika, ayrılık. O yüzden ikisini çok iyi anlamalıyız. Hani ayrılacak değillerdi diyoruz. Dördüncü ayette de ayrılacak değil, ayrıldılar diyoruz. Türkçedeki karşılığını ikisinde aynı kelimeyi kullanıyoruz. Ama orada birinci ayette munfekkin, dördüncü ayette de Rabbimiz tefrikayı kullanmış. O halde şöyle anlamalıyız ayeti. Birinci ayette Rabbimiz Azze ve Celle o iman eden ehli kitap olan ve müşrikler ve aynı zamanda hem ehli kitap hem müşrikler kendilerine bir delil gelmeden o bulundukları halden ayrılacak değillerdi. Delil neydi? Resul'dü. İkinci ayette izah ettik. Sonra o Resul Allah'ın kitabını, arındırılmış kitabını okuyordu onlara. Dördüncü ayette de o Resul geldiği halde kimisi yine küfüre saptı, eski hallerinde kalmakta ısrar etti ve tefrika çıkardı. Şimdi bu ne demeye benziyor? Bir insan düşünün ki, misal verecek olursak, çok kötü bir halde bulunan, küfre saplanmış bir insan düşünün. Küfür bataklığında Allah'a isyan eden bir insan. Namaz kılmıyor, Kur'an okumuyor, müstakim bir insan olmuyor.
Bu insanı İslam'a davet ettiğimiz zaman der ki mesela ben çok fakirim, Allah'ın hiç yani üzerimde nimeti görünmüyor. Allah bana ne zaman nimet verirse, zengin olursam işte ben bu kötü hallerimi bırakacağım, tövbe edeceğim, namaza başlayacağım, Kur'an okuyacağım, iyi bir Müslüman olacağım. Bu insana zenginlik verildiği zaman yine o halinde devam ederse biz deriz ki hani sen böyle söz vermiştin? Hani sen zengin olduktan sonra değişecektin? İşte o zengin olduğu halde de değişmemiştir. O halini tam küfrünü, azgınlığını artırmıştır. İşte bu ayet-i kerime demek ki hemen hemen buna benzer bir vaziyette. Onlar o bulundukları halden ayrılmadılar. O hal üzerinde kalacak değillerdi kendilerine bir delil gelene kadar. Delil geldi, delil geldi, apaçık beyyine geldi, Resul geldi, kitap geldi. Bakın onlar yine o hallerinden ayrılmadılar. O küfürlerinde ısrar ettiler. Demek ki Rabbimiz Azze ve Celle onlara kendi bulundukları durumu göstermektedir. Onların ayrılık çıkarmaları, ayrılıkta ısrar etmeleri onların samimiyetsizliğini ifade eder. Kendilerine kitap verilenler apaçık delil geldikten sonra tam tersine onlar fetret dönemindeydiler, beklemekteydiler, o Resulü bekliyorlardı. Hatta zaman zaman gidip o müşriklerle savaş olduğu zaman işte Resul gelecek, biz sizi yeneceğiz diye o Resul'le onları korkuturken o Resul gelmelerine rağmen ayrılığa düştüler. Bilmelerine rağmen onlar o Resulü tasdik etmediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, Kur'an-ı Kerim'i asla kabul etmemekte inatçı oldular, kafir oldular ve bunda ısrar ettiler. Evet, Yahudi ve Hristiyanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğunu, kitaplarında geleceği vaat edilen bir Resul olduğunu bilmelerine rağmen o Resul geldikten sonra ihtilafa düştüler. Onların, Yahudilerin, Hristiyanların yaptıkları bu iş ne kadar da çirkin bir iş, ne kadar da büyük bir cinayettir. Bunu anlamak için hak açıkça ortaya çıktıktan ve artık mazeretleri ortadan kalktıktan sonra ayrılıkları ve küfre düşmeleri gerçekten çok çirkin. Onların kıskançlık yüzünden ihtilafa düşmeleridir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hak olduğunu öğrenmelerine rağmen onlar küfre girmişlerdir. Küfürlerinde ısrar etmişlerdir. İşte bu ayeti kerimeyi hakkıyla anlayan, tefsirini gerçekten kavrayan, işte Hristiyanlar da Yahudiler de cennete girecek mi sorusunu asla sormayacaktır. Biz bu ayeti kerimeleri, tefsirini güzel bir şekilde kavradıktan sonra biliriz ki hak din olan İslam dinidir. Bir Hristiyan ve Yahudi ne kadar iyi amellerde bulunursa bulunsun, Allah bu ayeti kerime ile onların küfre düştüğünü, onların ayrılığa düştüğünü, onların kafir olduğunu, işte Allah katında da hak din olan İslam'dan ayrıldıklarını bize bildirmektedir. Kısaca bu ayeti kerimenin özeti budur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.